Evet, bir güzel somon daha aldık. Maşallah, bu fena değil, güzel. Deniz alası. Balıklar bayağı güzel maşallah. Evet, budur. Budur arkadaşlar. Kovalarsan yakalarsın. Sabahtan beri gezmediğim yer kalmadı. Çok da güçlü. Akıntıya karşı yüzmekten hayvanlar acayip güçlenmişler. Evet, devam. Ava devam. Bakır mepsler güzel iş yapıyor. Gördüğünüz gibi. Mutlaka başkaları da vardır bu aralarda. Onları da çıkarmamız lazım. Hadi yavrum. Hadi gel. Hadi. Hadi bu tarafa. Evet arkadaşlar, bir tane daha çıkardım. Evet, güzel bir deniz somonu. Gene denizden girdi. Herhalde tahminim. Şu anda bayağı güzel balık var. Evet arkadaşlar. Güzel bir somon daha aldım. Maşallah, güzel bir balık.
Tahminim herhalde 1,5-2 civarları var. Hadi bakalım, devam. Kaldığımız yerden ava devam. Güzel aksiyon yapıyor gerçekten. Bugün sezona gerçekten iyi başladık. Nasibimiz bugün iyi. Hadi yavrum. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık. Güzel bir somon. Ara ara denizden giriyorlar. Bazen kayboluyor, bazen geliyor. Evet. Mepps'in bakır kaşıkları gerçekten güzel iş yaptı bugün. Çok da güçlü maşallah. Hayvan gerçekten kas yapmış ya. Akarsuda. Ve aç. Hiç affetmiyor. Yemi gördüğü zaman kesinlikle affetmiyor. Evet arkadaşlar. Tüm dostlara avlarında rast gelsin. İnşallah herkes nasibini benim gibi böyle bulur. Gerçekten güzel bir gün geçiriyorum. Allah bereket versin. Bayağı iyi. Atışlara devam. Hadi yavrum. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Bu da fena değil. Güzel bir balık.
Hop kepçeye. Gerçekten güzel balıklar var maşallah. Bayağı iyi bir sürü girmiş buraya. Ve hayvan bayağı aç. Yani mepsi bile tamamen yutmuş. Hadi bakalım. Güzel bir av günü geçiriyoruz maşallah. Güzel balıklar yakaladık bugün. Tüm dostlara, avını arayan tüm dostlara rast gelsin. Evet, vakit kaybetmeden tekrar devam. Evet, gene bir tane daha da taktırdım. Gerçekten süper balıklar var. Of. Güzel aksiyon yapıyor. Hadi bismillah. Hadi yavrum. Kontrol etmek bayağı zor. Çok hareketli balık. Akarsu balığı olduğu için. Evet. Bir tane daha çıkarabildik en sonunda. Gerçekten güzel bir av yapıyoruz bugün. Nasibimiz yerinde. Evet arkadaşlar. Balıklar çok güzel ya. Kiloluk. 1,5 kilo, 2 kilo. Gerçekten güzel bir av. Evet. Son hız devam. Hadi bakalım. Rast gelsin bize.
Evet arkadaşlar. Kancayı bile açmış. Bakmayın, kanca sağlam da şey yapamıyor. Kıramıyor. Yoksa sağlam aksiyonu var balığın. Bir de akar var zaten. Akar da kuvvetli. Suyun debisi de kuvvetli. Zaten somon balığı söylemeye gerek yok. Aksiyonlu balık. Alan dar olduğu için istediğimiz gibi de atamıyoruz. Her yeri denemek istiyorum.